Merhabalar, ben Murat Kaya. altmış yaş üstü bireylerimizin evde kolaylıkla uygulayacağı hareketlerden yine bir derleme yapacağız size. İlk olarak ne yapıyoruz? Bir sandalye olabilir, bir tabure olabilir, bir sehpa olabilir, hiç fark etmez. Oturdum. Eller dizler üzerine olabilir, eller serbest olabilir, eller ya da belde olabilir. Ama kalkar iken buradan hafif postürümü öne alacağım. Denge sağlayacaksın. Kalk ve yavaşça bırak. Tam kalkış yok. Kalçamı kaldır ve yavaşça yerine koy. Kalçayı kaldır, yavaşça yerine bırak. Diz eklemi hafif hareket etsin ve tekrar başladığı yere geri dönsün. Kalkış, ver nefes. Bu çok rahat geliyorsa biraz daha açı yükseltebilirsiniz. Ama bana sorarsanız bu açıda kalmanızda fayda var. O yüzden narin narin. on tekrar yeterli. Eller rahatsız oluyorsa eller belde olabilir. on tekrar yaptıktan sonra bir dakika mola vereceksiniz. Sonra sağ tabanımı sandalyeye ya da sehpaya yerleştirdim. Eller belimde, hafifçe baskı yaparak kalkıyorsun. Hafifçe. Parmak ucunu yükselt ve bırak. Arkada kalan parmak ucu yükseliyor ve tekrar tabanda buluşuyorsun. Yanma oluşacak. on on beş tekrar. Yeterli mi? Bence yeterli. Yer değiştiriyoruz. Sol tabanım yukarıda, sağ tabanım aşağıda. Altta kalan tabanı evet, parmak ucuna çıkıyorsun. Her çıkışın ver nefes. Güzel. on on beş tekrar da bunu yaptık. Ne demiştik? Her set arasında bir dakika mola kesin kez vereceksiniz. Diğer hareketimizde ise ne yaptık? Sehpamızdan, sandalyemizden ya da koltuğumuzdan size kalmış. İster koltukta yaparız, isterseniz sehpada yaparız. Direnci iyi olanlar yükseltiyi arttırabilir. Direnci biraz daha düşük olanlar yükseltiyi alçakta tutabilir.
Şöyle düşünün. Direncim eh diyoruz. Biraz iyi. O yüzden tabanım önde, hafiften. Hafiften. Evet. Diz öne gitmeyecek. Olduğun yerde kısa. Çök ve kalk. Çök ve kalk. Çok hafif açılarla. Değiştiriyorsun. Bunlar da kısa kısa yaptığımızdan kaynaklı tekrarlarını on on beş tekrar arasında tutabiliriz. Ve geçişlerde, yani set aralarında bir dakika mola vereceksiniz. Bu gösterdiğim biraz daha hafifti. Şimdi direnci biraz daha yükseltiyoruz. Açıyı biraz daha arttırabiliriz. Nasıl? Eklem açısı daha kısaydı, eklem açısı daha uzun oldu burada. Yani düşüş biraz daha fazla, kalkış daha maksimum oldu. Bacak değiştiriyoruz. Bu gösterdiğimiz hareketlerimizde üst bacaklarımızdaki yanma hissedeceksiniz. Yanma eşiğinin üzerine gitmeyiniz. Yanma eşiği sizin için sınır eşiğidir. Üstüne zorlama yapmak yok. Daha sık paylaşımlar için takipte kalmayı unutmayınız. Evde kalın, sağlıkla kalınız.